Erzurum'da bulunan Kristal Girişimcilik Merkezi gençlerin fikirlerini hayata geçirme fırsatı sunuyor değerli izleyenler. Merkezde eğitimden atölyeye kadar tüm ürün geliştirme aşamaları uzmanlar tarafından gösteriliyor. 3 yıllık geçmişi olan merkezde kabul edilen 38 projeden 5'i ticarileşerek üretime başladı.
Bir fikriniz var mı ve girişimci olmak mı istiyorsunuz? Erzurum Teknik Üniversitesi bünyesindeki Kristal Girişimcilik Merkezi yanınızda.
Girişimciyi fikir aşamasından alıyoruz, ticaretleşene kadar destekliyoruz. Bu desteklerimiz hem eğitimsel destekler hem de atölye destekleri gibi desteklerimiz mevcut.
3 yıllık geçmişe sahip merkez devlet desteğiyle kurulan 3 yerden biri.
Toplam 450 girişimciye burada iş fikirlerini değerlendirdik. Bu değerlendirdiğimiz iş fikirlerinden 38'ini merkez bünyesine kabul ettik.
Bunlardan 5'i ticarileşmiş durumda. Genç girişimci Önder Tamer'in sağlık alanındaki acil müdahale kiti projesi onlardan biri. Göğüs yaralanmalarında bölgeye yapıştırılıyor ve akciğerlere hava dolmasını engelliyor.
Şu an yurt dışından gelen ürünleri 200-250 liraya civarında çıkan fiyatlara satılıyor. Bizim ürünümüz şu an 11-12 liraya her şey, ambalajı, ürünü, her şey dahil bize maliyeti.
Ahmet Yerlice ve ekibi ise tarım teknolojileri alanında çalışıyor. Hazırladıkları kit, bitkinin ihtiyacı olduğunda sulanmasını sağlayarak su israfını önlüyor.
Bu hazırladığımız elektronik kit sayesinde çiftçilerimiz çok kolay bir şekilde cep telefonlarından sadece otonom bir şekilde tarlanın suya ihtiyacı olduğu anda otomatik tarlanın kendi kendini suladığı bir sistem.
Projeleri kabul edilen genç girişimciler, KOSGEB ve TÜBİTAK gibi kurumlardan da destek alabiliyor.